Herkese Samsung dünyasından merhaba. Ben Gökhan. Bugün sizlere Web Asist özelliğimizden bahsedeceğim. Web Asist, internet üzerinde gezinti yaparken karşılaştığımız dil bariyerlerini ortadan kaldırmamızı sağlar. Girdiğimiz web sitelerinin dilini bilmediğimiz içerikleri otomatik olarak çevirebilme imkanı sunuyor. Ayrıca uzun ve karmaşık makalelerde özetleme butonuna basarak önemli noktaları başlıklar ve maddeler halinde sıralayabilir, makalenin özeti hakkında hızlıca bilgi sahibi olabilirsiniz.
Miras marka kimliği hakkımızda Samsung Türkiye. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan Samsung,
Web Asist, web sitelerinde yazıları sesli komutla okuma özelliği sunarak içeriklere göz atarken sesli olarak da dinlememize olanak tanır. Özellikle sıkça tarayıcıda gezinen kullanıcılar için işleri kolaylaştıracak mükemmel bir çözüm sunuyor. Samsung Galaxy'nin sunduğu bu pratik özellik internet deneyiminizi çok daha verimli hale getiriyor. Teşekkürler Galaxy.